Gerçekten böyle dolu dolu. Şurada onlar dursun. Gerçekten dolu dolu iki paket gratis alışveriş yaptım. Sebebi ise TikTok'ta bu ara en çok gördüğüm şey devasa gratis alışverişleri. Yemin ederim ki reklam değil. Önünden geçerken durdum, girdim ve alışveriş yaptım. Ve bu alışverişi sizin için yaptım. Çünkü beni takip edenler biliyordur ki diğer platformda <laughs> o platforma attığım bir videoda açıklamıştım aslında. Dört tane öğrenci kız arkadaşımıza paket hazırlamaya çalışıyorum. O yüzden de gerçekten ihtiyaç olan ürünleri toplamaya çalışıyorum. Ve yorumlarda yazılan vesaire işte D M'den yazılan birçok ürünü de almaya çalışıyorum. Bunlar da bir kısmı. Daha sipariş verdiklerim var, gelecek olanlar var. Siz de dilerseniz o videoya bir bakın derim. Sadece öğrenci kız arkadaşlarım için geçerli. Nokta. <laughs> Şimdi gelin bakalım pakette neler varmış. Şöyle Urban'ın saç maskelerinden aldım. Dört tane. Çünkü dört kız arkadaşıma dedim. Bunlardan ben de kullanıyorum. Çok yumuşacık yapıyor gerçekten saçı. Makyaj silme pamukları. Bence hepimizin olması gerekiyor. Dört tane eyeliner. Yani N Y X'in eyeliner'ını çok seviyorum ama Beaulis'in bu eyeliner'ını da ekstra seviyorum bu arada. Fırçası çok iyi. Ne bulduysam almışım. Yani Sleek Bun biliyorsunuz hepimizin en sevdiği şey. Ve bunlar tam bir sleek bun tokası yani. Mükemmeller. O yüzden bunlardan aldım. Dedim ya size de yorumlarda yazan ürünlerden almaya çalıştım diye. Kızlar oje yazmışlar. Yani bilemedim ama şöyle gittim. Bordo renk oje aldım. Sonra dedim ki herkes bordo renk sürmeyebilir. Sonra birer tane de böyle nude renk oje aldım. Geldik buraya. Bunu kendime aldım. Bunu da kendime aldım. Size alırken. Evet. Şöyle gözaltı maskeleri aldım. İkişer tane. Yani şöyle birine koyacağım. Şöyle diğerine koyacağım. <laughs> Gerçekten şöyle bir far paleti aldım. İçinde tam olarak böyle okula giderken vesaire şipşak sürebileceğiniz renk tonları var. Bence çok güzel. E kış geldi kapıda. Tık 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 kapıda kim var yani? Soğuklar var. O yüzden Neutrogena'nın şöyle dudak nemlendiricisinden aldım. Bir de şu kalemleri bu ara aşırı derecede görüyorum. Şöyle şu kalemler. Simli kalem bunlar galiba. Bir de bunlardan aldım. Kendime de ne aldım biliyor musunuz? Lifli sabun almışım mesela. Sonra bir de kendime bunu almışım. Bir de tabii Bu kadardı. Bence güzel bir paket oluyor. Diğer aldığım ürünleri de o videoda göstermiştim zaten. Bakmak isterseniz de muhakkak profilimden diğer uygulamaya geçebilirsiniz. Kocaman öptüm.